Bakan Özhaseki, İller Bankası Macunköy Sosyal Tesislerinde Deprem Gerçeği ve Kentsel Dönüşüm Şurası'nın sonuç bildirgesine ilişkin yaptığı açıklamanın ardından gelen soruları cevapladı. Dönüşümlerde kullanılacak finansmanın nasıl karşılanacağına dair de konuşan Özhaseki, Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü kurmayı düşündüklerini söyledi.
Finansman başlı başına tabii ki bir sorun. Ama yıllarca belediye başkanlığı yapmış, sonra da bakanlık yapmış, genel başkan yardımcılığı yapmış bir Kayserili herhalde en kolay finansmanı çözer. <laughs> Finansman işinin altından kalkma noktasında emin olun kendime güveniyorum. Arkadaşlarımıza uzun uzun çalıştık. Bir, önce Maliye Bakanlığı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında Mehmet Şimşek Bey, orta vadeli planı açıklarken bir tek kısıt koymadılar. O da bizim bu kentsel dönüşümde harcayacaklarımız. Deprem bölgesini ayağa kaldırma noktasındaki harcamalarımız. Bu konuda ucunu açtılar. Nereye kadar giderse dediler. Ve bize güvendikleri için de çok böyle bizi kısıtlayan, darlandıran bir konuda getirmediler.
Özhaseki, Türkiye'de tek katlı köy evleri yapımında beton demir karışımı bir madde tercih edildiğini belirtirken, yerinde dönüşüm projesinde şu ana kadar 215 bin vatandaşın müracaat ettiğini aktardı.
Özellikle tek katlı yapılacak köy evleri hususunda çelik sisteme geçilmesini, hafif çelikten o bölgelerde evlerin yapılması hususunu ısrarla dile getiriyorlar. Türkiye'de genellikle bizim bildiğimiz beton demir karışımı bir sistem tercih ediliyor. Bundan sonra yapacağımız 100 bin kadar köy evini kendi içimizde biz de yaptığımız değerlendirmelerde çelik karkas ve onun kendine has modüler bir sistemle çok rahat tercih edileceğini, içinde taş yünü gibi bir yalıtım malzemesiyle birlikte de çok daha güvenilir bir şekilde evlerin inşa edilebileceğini gördük, tespit ettik. Allah izin verirse biz de bundan sonra köy evlerimizin tamamını bu şekilde çelik karkas üzerine yapmayı düşünüyoruz. Yerinde dönüşüm için şu ana kadar bize 215 bin vatandaşımız müracaat etti. Ciddi bir sayı bu. Herkes diyor ki biz oturduğumuz yerde, eski yaşadığımız muhitte, hatıralarımızın olduğu yerde evimizi yeniden yapmak istiyoruz. Evet, bu çok haklı bir talepti. Biz de bunun önünü açmak için zaten bir yol haritası izledik. Bu konuda hibe olarak vereceğimiz, kredi olarak vereceğimiz miktarı belirledik. Önümüzdeki günlerde hatta bu konuyu da biraz daha güncelleyerek artırmayı da düşünüyoruz. Orada 215 bin vatandaşımız kendi evlerini yapmak istiyorlarsa Ve zeminde bir sıkıntı yoksa yapmaların önünde hiçbir engel yok.
ÖZHASEKİ, depremde yıkılan yapıların hafriyat işlerinin %51'den fazlasının tamamlandığını dile getirdi.
Burada da 200 binden fazla vatandaşın buna müracaat etmesi doğrusu bizim için de sevindirici. Çünkü bir taraftan da o şehirlerde yerel müteahhitlik grupları, mimarlık grupları iş yapmış olacaklar, istihdam sağlanacak. Şehir bir an önce de eski hayatiyetine kavuşacak ve göçler de geriye doğru dönecek. Bundan dolayı da bu işi hızlandırmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar yıkıntıların ve harfiyatların %50'den fazlası bitirildi. Kolay değil. Şu ana kadar yaptığımız 200 bin ihaleden de 41 bin konut bu senenin sonuna kadar teslim edilecek. Yani Kasım Aralık aylarında 41 bin konutumuzda vatandaş oturabilir hale gelecek ve 5 bin civarında da köy evimizin hazırlandığını biliyoruz. Bunlar da zaman içerisinde bunları vatandaşlarımıza da dağıtacağız.